SOBE Vakfı Türkiye'nin en büyük otizm merkezi. Peki SOBE'den nasıl yararlanabilirsiniz? sobe.org.tr'ye girdiğiniz zaman eğitim başvuru formu karşınıza çıkacak. Bu başvuru formunu doldurmanız durumunda SOBE'deki ilgili arkadaşlarımız sizinle çocuğunuzun eğitim sırası geldiği zaman iletişime geçecek. Bu durum çocuğunuzun yaş grubu ve o yaş grubundaki eğitim yoğunluğuyla ilgili değişiklik göstermekte. Özellikle 0-3 ve 3-6 yaşlardaki çocuklara daha kısa zamanda sıra gelirken daha büyük yaştaki çocuklar için sıra biraz daha geç gelmekte. Ama mutlaka eğitim sıranız geldiğinde SOBE'deki ilgili arkadaşlarımız tarafından aranarak bilgilendiriliyorsunuz. Çocuğunuzla ilgili yapılan değerlendirmeler çocuğunuzun eğitim sırası geldiğinde yapılmakta ve çocuğunuzun hangi eğitimlere, özel eğitim, dil konuşma terapisi, ergoterapi, spor hareket eğitimi, yüzme gibi birçok farklı terapi ve eğitim türünden hangisine ihtiyaç duyduğu yapılan değerlendirmeler sonrasında belirlenmekte.